Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Atom tost tarifi. Malzemeler: 1 adet ekmek, 100 gram dana sucuk, 6 adet veya 50 gram dana salam dilim, 3 adet veya 150 gram dana sosis, 9 dilim veya 200 gram kaşar peynir, 2 adet organik yumurta, 1,5 yemek kaşığı tereyağı, 5 adet kornişon turşu, 4 yemek kaşığı ketçap, 1 yemek kaşığı mayonez, yarım çay kaşığı kaya tuzu, yarım çay kaşığı kırmızı toz biber. Malzemelerin hazırlanması: 4 yemek kaşığı ketçap biraz daha büyük kaseye konur. 1 yemek kaşığı mayonez ilave edilir ve 45 saniye karıştırılır. Ketçap ve mayonez karışımı hazır. Kornişon turşu ince ince uzunlamasına doğranır. Kaseye 2 adet yumurta kırılır. Yarım çay kaşığı kırmızı toz biber ilave edilir. Yarım çay kaşığı kaya tuzu ilave edilir ve çatalla 1,5 dakika çırpılır. Yumurtanın çırpılmış hali. Sucuklar dilimlenir. Sosis uzunlamasına 3 parçaya kesilir. Sosis şekildeki gibi uzunlamasına 6 parçaya kesilir. Sosisler ortadan ikiye kesilir. Tavaya yarım yemek kaşığı tereyağı konur ve 45 saniye tereyağının kızarması için beklenir. Tereyağın erimiş hali. Doğranmış sosisler ve 1 çay kaşığı kaya tuzu tavaya konur. Orta ateşte sosisler 1 dakika 15 saniye boyunca pişirilir. Sosislerin pişmiş hali.
Sosislerden kalan yağ. Salam tavaya ilave edilir ve kısık ateşte 5 saniye pişirilir. Atom tost tarifi. Ekmek ortadan ikiye ayrılır. Ekmeğin iç hamurundan biraz alınır. Ekmeğin içine malzemelerin daha rahat konulabilmesi için. Tost makinesi 250 dereceye getirilir ve 3 dakika ısıtılır. Yarım yemek kaşığı tereyağı tost makinesinin alt plakasının üzerine sürülür. Tereyağı sürüldükten 10 saniye sonra sucuk dilimleri ekmeğin boyunda alt plakanın üzerine dizilir. Tost makinesinin üst plakası kapatılır ve 15 saniye sucukların pişmesi sağlanır. Sucukların pişmiş hali. Çırpılan yumurta sucukların üzerine eşit şekilde gezdirilerek dökülür. Çırpılan yumurta sucukların üzerine gezdirilerek döküldükten 5 saniye sonra ekmeğin iç kısmını sucuklu yumurtanın üzerine kapatılır. Ekmeğin üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı sürülür ve tost makinesinin üst plakası kapatılır ve 30 saniye fazla bastırmadan pişirilir. 30 saniye pişmiş hali. Ekmek ters çevrilir. Ekmeğin sucuklu yumurta alt kısmı aşağıda olacak şekilde ekmek ters çevrilir. Dilimlenen kaşar peyniri sucuklu yumurtanın üzerine dizilir. Ekmeğin üst tarafına hazırlanan ketçap mayonez karışımı sürülür. Pişirilen salam dilimleri kaşarın üzerine dizilir. Dilimlenen kornişon turşular salamların üzerine dizilir. Kornişon turşuların üzerine tekrardan dilim kaşar peyniri konur. Kaşar peynirlerin üzerine pişirilen sosisler ilave edilir. Ekmeğin üst tarafı kapatılır ve tost makinesinin üst plakası kapatılır. 250 derecede 30 saniye beklenir. Atom tost hazır.
İsteğe bağlı olarak tost dilimlenir. Afiyet olsun.